Ama sen başlamalısın Esmi. Aynen öyle biliyorum Quentin. Gülün gülün ama ben lezzetli kakaomun tadını çıkaracağım. Bakalım. Ah, Tanrım, bu çok komik ve çok tatlı. Gülün gülün. Bir fikrim var. Şimdi ben en sevdiğim çizgi filmin kahramanı olacağım. Hayır, bu Miguel değil. Örümcek adam da değil. Ben bir minyon olacağım. Ve süper güçlerimle yardımıyla kakaonu güçlendireceğim. Harika. Şimdi onun boyutundayım. Hmm, çok lezzetli. Gerçekten bir dahiyim. Belki geri dönmene yardım etsek. Aynen öyle, teşekkürler Quentin. Gerçek bir arkadaşsın.